İsveç Konsolosluğuna saldırı girişimiyle ilgili Samsun'da düzenlenen DEAŞ operasyonunda gözaltına alınan iki DEAŞ şüphelisi tutuklandı. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde DEAŞ terör örgütü faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik düzenlenen operasyonda, Ankara'daki İsveç Konsolosluğuna saldırı girişimiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında aranan Irak uyruklu bir şahıs ile yine DEAŞ terör örgütünün içinde yer aldığı tespit edilen bir kişi Samsun'da yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan iki DEAŞ şüphelisi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.